Allah razı olsun başkanım. Çok, çok teşekkür ederiz. Bizi düşündüğünüz için güzel günde.
Sıra size de gelebilir.
Bu meselenin sırası yok ki damat. Hepimiz esir edilmişiz zaten. Tam Malta'da demir parmaklıklar
Haliliye Kaymakamımız Sayın Metin Esen, aynı zamanda Haliliye İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mehmet Vural'la birlikteyiz. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü olması münasebetiyle kurumlar arası işbirliği halinde öğretmen kardeşlerimizi burada bir sinema etkinliğinde buluşturalım istedik. Beraber çalıştık. Sinemaya katılım sağlayan öğretmenlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah burada günlerce peyderpey süren seanslar halinde öğretmen kardeşlerimizi yoğun çalışma temposu sonrası buradaki Mehmet Akif filmiyle birlikte Haliliye Belediyesi olarak ağırlamış olacağız. Tabii ki öğretmenlik çok kutsal bir meslek. E, bu mahiyette çocuklarımızın, geleceğimizin eğitilmesinde, eğitim ve öğretim hayatında büyük bir önem arz eden öğretmenlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Tekraren hem etkinliğe katılan değerli Sayın Kaymakamımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyor. Tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlar, saygılar sunarım.
Ben de sözlerimin başında e, çok değerli e, belediye başkanımız Sayın Mehmet Canpolat'a huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. E, belediye başkanımız öğretmenlerimize e, bu filmi Öğretmenler Günü münasebetiyle izlemeleri için e, ilçe Milli Eğitim Müdürümüzle beraber e, bir e, işbirliğiyle e, bu etkinliği düzenledik. Tabii biz kendisine e, belediye başkanımızın eğitimin her alanında e, bizim e, ihtiyacımız olan her konuda e, her türlü desteği sonuna kadar sağladığı için ben huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Öğretmenler Günü münasebetiyle e, Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Canpolat e, bin öğretmenimize sinema davetiyesi gönderdi. E, her zaman e, Milli Eğitim'in yanında, öğretmenin yanında olan Sayın Canpolat'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum. E, eğitime katkılarından dolayı e, gerçekten teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oldu. Bütün projelerimize bize destek oldu. E, şimdiden e, ekibine ve bundan sonra yapacakları katkılardan dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Bu yirmi dört Kasım'da bizi hatırladığınız için çok teşekkür ederiz. Bu güzel etkinlik için. Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat'a çok teşekkürler.
Bu özel günde bizleri unutmadığı için Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a teşekkür ederiz tüm öğretmenler adına.
Haliliye Belediyesi bu anlamlı günde öğretmenleri unutmadı. Başta Belediye Başkanı Mehmet Canpolat olmak üzere tüm ekibine bu duyarlı hareketten dolayı teşekkür ediyoruz.